Arkadaşlar, bugün sizlere cennetteki fantastik bir hikayeden bahsedeceğim. Hikayemizin ismi Çadır Fantazisi. Evet, yanlış duymadınız. Çadır Fantazisi. Cennette geçen çadırlar ve bu çadırlarda kaldığı iddia edilen hurilerden bahsedeceğiz. Konumuzla ilgili ilk önce ayetimizi okuyalım. Daha sonra ayetimiz hakkında tefsir açıklamalarında nelere değinilmiş, bunlara göz gezdirelim, analizimizi yapalım. Ayetimiz Rahman suresinin yetmiş iki ile yetmiş beş arası. Şöyle deniliyor. Çadırlar içinde ceylan gözlü huriler vardır. Öyleyken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Onlara daha önce ne bir insan ne de bir cin dokunmamıştır. Öyleyken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Ayetimiz kısaca bu şekilde. Burada ayetin başında cennette çadırlar içinde kalan ceylan gözlü hurilerden bahsediliyor. Yani cennetteki yokluklar o seviyeye ulaşmış ki bir villa, bir köşk, bir yalı yerine çadırda huriler insanlara sunuluyor. Tabii ki bazıları buna fantezi gözüyle bakabilir. Canım sürekli villada, köşkte, yalıda, efendime söyleyeyim dublekste, sarayda vesaire değil de arada sırada böyle ormanların içinde, dağın başında bir çadırda fantastik bir ilişki yaşamak bizim de hakkımız kardeşim diyebilirler. Bu açıdan bakanlara bir şey diyemiyorum da yani günümüz teknolojisini düşündüğümüzde artık çadırlar bildiğiniz gibi sadece kamp yapmak için birkaç günlüğüne bir dağa, kıra, kırsal bir alana gittiğinizde kullandığımız bir aparattır veyahut da büyük bir gösteri olacaktır, büyük bir şarkı, şölen olacaktır. Oraya daha önceden gidersiniz, bir gün önceden çadır kurarsınız, oradaki konseri beklersiniz. Tabii ki orada beklerken herhangi bir şekilde kalabileceğiniz bir yer olmadığı için, çok kalabalık olduğu için oradaki topluluk sizi dışarıda koruyabilecek en basit barınma mekanizması çadır olduğu için bunu tercih edersiniz. Ama ve lakin öyle biriyle birlikte olmak için veya geçici olarak değil de temelli olarak barınmak için herhangi bir şekilde çadıra ihtiyaç duymazsınız değerli arkadaşlar. Mesela şu söylenseydi kimse garipsemezdi. Biliyorsunuz cennette köşklerin de olacağından zaten bahsediliyor. Falan yerde yazlık köşk olacak. Cennetin farklı bir köşesinde kışlık yalı olacak. Atıyorum başka bir köşesinde dubleks ev olacak, saray olacak, zart olacak, zurt olacak. Bunlardan bahsedilseydi kimse garipsemezdi. Ama çadırdan bahsedilmesi ve bu çadırda hurilerin insanlara sunulacağından bahsedilmesi son derece komik kaçmış benim açımdan. Elbette o dönemki Bedevileri, çölde yaşayan Arapları bu şekilde kandırmak çok basit. Dersin ki bak cennette zaten köşkler var.
Bir de bunların yanında size bu şekilde çadırlar sunacağız. Onlar garipsemez. Onlar zaten çadıra, öyle derme çatma yerlere alışkın insanlar o dönemin şartlarında düşündüğümüzde. Ama söylediğim gibi günümüz insanları buna güler geçer. Belki bazıları fantastik açıdan düşünecek olursa canım o da bir seçenek, onu da yaparız gözüyle bakabilir de yani çok fazla seçeneğiniz yok zaten Kur'an'a göre. Bir köşk var, bir çadır var. Onun dışında belki inciden, yakuttan yapılmış farklı köşkler olabilir. Tabi bunların hepsi fantastik. Hepsi köşk sınıfına giriyor. Yani altından köşk de, inciden köşk de, en nihayetinde köşk. Ama günümüzün teknolojisini göz önüne aldığınızda o kadar fazla çeşit var ki ev olarak da evlerin iç mekanizması açısından da vesaire. Şimdi bakalım bakalım tefsir alimleri bu ayetteki bu çadırla alakalı ne demişler? Kurtubi'ye bakalım ilk önce. Şöyle demiş Kurtubi. Çadırlar içinde örtülerle gizlenmiş huriler vardır. Ayetindeki huriler lafzı çoğuldur. Bu ise gözünün beyazı oldukça beyaz, siyahı da oldukça siyah olan kadın demektir. Bu açıklamalar daha önceden Saffat suresinde de geçmişti ve biz bunun tefsirine değinmiştik demiş ayrıca Kurtubi. Çadırlar içinde örtülerle gizlenmiş, orada alıkonulmuş ve saklanmış huriler vardır. Yani bu huriler yollarda gezip dolaşan kadınlardan değildir. Ha, bu açıklamayı İbn Abbas yapmıştır. Ömer radıyallahu anh dedi ki, oradaki bir çadır içi boşaltılmış incidir. İbn Abbas da böyle demiştir. Ayrıca İbn Abbas şöyle demiştir. O çadır altından dört bin kapı kanadı bulunan ve bir fersah eninde bir fersah boyunda bir çadırdır. Anasının nikahı. Yani artık fantazinin boyutunu iyice arttırmışlar. Çadır ama dört bin tane kapısı olan çadır. Bir fersah eni bir fersah boyu var. Yani insanlara çadır sunulduğu için tabii bazı insanlar o dönemler dahi bunu garipseyebilirler. Ya ne alaka kardeşim, zaten köşk var, niye şimdi bizi çadıra sokuyorsunuz şeklinde düşünenler olabileceği için herhalde öyle normal çadır değil, inciden çadır olacak ve o kadar büyük olacak ki dört bin tane kapısı olacak falan filan. La Fontaine'den masallar. Tirmizi El-Hakim Ebu Abdullah Yüce Allah'ın çadırlar içinde örtülerle gizlenmiş huriler vardır ayeti hakkında şunları söylemektedir. Bakın sallamış da sallamış adam. Şu ifadeden neler çıkarmış bakın. Bize ulaşan rivayete göre, ona ulaşan rivayet de herhalde, şimdi burada söylemek istemiyorum, <laughs> ağzımı bozmayayım. Ne olduğunu siz anladınız. Hani böyle yanaklarını açarak iyice kontrol edilen kaynaklar var ya, heh, onlardan. Bize ulaşan rivayete göre arktan bir bulut yağmur yağdırdı. Huriler rahmet damlacıklarından yaratıldı.
Sonra bunların her birisi üzerine nehirler kıyısında birer çadır kuruldu. Her bir çadırın genişliği kırk mildir ve kapısı yoktur. Ah, e İbn Abbas dört bin kapısı var diyordu. İbn Abbas'tan daha mı iyi biliyorsunuz siz oğlum? Enteresan. Devam edelim. Allah'ın dostu cennete gireceği vakit çadıra bir kapı açılır. Hmm. Böylece Allah'ın dostu olan kişi meleklerden ve hizmetçilerden yaratıkların gözlerinin hurilere değmediğini ve yaratılmışların gözlerinden uzak, gizli ve saklı olduğunu bilmiş olacaktır. Doğrusunu en iyi bilen Allah'tır. Ben mabadımdan salladım. Doğrusunu Allah bilir demiş. Şimdi bir de Taberi'ye bakalım. Bakalım Taberi ne demiş? Burada Taberi ayette açık şekilde çadırlar ifadesi olduğu halde bunu o kadınlar kendilerine ait olan evlerinden çıkmayan ve gözlerini kocalarından ayırmayan güzel gözlü hurilerdir şeklinde çevirmiş. Yani çadırı ev olarak çevirmiş. Hayırdır Taberi, sana ekstradan vahiy mi geldi de çadırı ev olarak çeviriyorsun? Rahatsız mı oldun bundan? Ama bunu biraz sonra açıklayacak. Efendim işte Muhammed'in bir hadisi var. O hadisten dolayı ben bu şekilde açıklıyorum diyecek. Aslında çadır ama sizin bildiğiniz çadırlardan değil demek isteyecek. Devam edelim. Ayette geçen iri gözlü diye tercüme edilen kelimeden maksat Mücahid'e göre beyaz, Dehhak'a göre gözleri güzel, Süfyan'a göre ise gözünün beyazı çok, siyahı da çok siyah olan demekmiş. Salla babam salla. Bakın ayette neyin ifade edildiğini yine net bir şekilde kararlaştıramamışlar. Mücahit farklı bir şey söylüyor. Dehhak farklı bir şey söylüyor. Süfyan farklı bir şey söylüyor. Ayette zikredilen ve çadırlardan ayrılmayan diye tercüme edilen kelimesinden maksat ise Mücahit ve Rebi'ye göre gözlerini kocalarından ayırmayan demektir. Ebul Aliye, İbn Abbas, Muhammed bin Kab, Dehhak ve Hasan Basri'ye göre bulundukları çadırlardan ayrılmayan, yollarda gezip dolaşmayan, yani çadırdan çıkmıyor, çadıra hapsetmişler kadınları. Sırf erkeklerin, cennet müminlerinin çadır fantezisini gerçekleştirebilmek için bu kadınlar çadırlara hapsedilmiş, bir de örtü için hapsedilmiş. Sadece kocaları, müminler onları görebilsin diye, sadece onlar istifade edebilsin diye kadınlar çadırdan dahi çıkamıyorlar. Hapis hayatı yaşıyorlar. Fantazi, fantastik hikaye bu şekilde. Taberi devam ediyor. Şöyle diyor. Ayette zikredilen çadırlardan maksat evlerdir. Hadi ya. Ancak buradaki evler içi oyulmuş inciden yapıldığından çadırlar şeklindedir. Bu hususta Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Müminin cennette içi oyulmuş bir inciden çadırı vardır. Boyu altmış mildir. Her köşesinde müminin aile efradı bulunmaktadır. Bunlar birbirlerini görmezler. Yani o kadar büyük ki çadır, birbirlerini görmüyorlar. Mümin bunları ziyaret eder. Yani fanteziyi öyle bir boyuta çıkarmışlar ki çadır var ama çadır kumaştan değil, inciden oyulmuş. Ulan madem inciden oyup da çadır şeklinde bir yapı yapıyorsun, o halde neden çadır şeklinde yapıyorsun kardeşim? Git inciden köşk oy, villa oy, yalı oy, saray oy, onun içine koy hurileri.
Müminler de onun içinde ne yapıyorsa yapsın, fantazilerini orada yaşasın. Bu çadır merakı nedir? İnciyi oyup da çadır şeklinde yapmanın ne alem var yani? Bu nasıl bir fantazi, nasıl bir fantastik dünya? E tabi hepsi üfürme olduğu için değerli arkadaşlar, cennet diye bir yer olmadığı için oradaki çadırlar hakkında, hurlar hakkında salla babam salla, dileyen dilediği şekilde üfürmüş. Kimisi demiş bu altmış mil boyunda, kimisi demiş dört bin kapısı var, kimisi inciden demiş, kimisi mercandan demiş. Zaten Kur'an'da ayette de orada çadırlar vardır, içinde hurlar olacaktır denildiği için onun üzerine ekstradan bir şeyler eklemek için alimlerimiz, allamelerimiz birbiriyle yarışmışlar, fantastik bir dünya kurmaya çalışmışlar. Ben de bugün kısaca bu fantastik dünyayı eleştirmeye çalıştım. Çünkü müminlere çadır layık görülüyor. Ve bu çadırın içinde artık derme çatma bir sedirde mi, nerede oturuyor onu da tam bilmiyoruz. Yatak olduğuna dair bir emare yok çünkü burası çadır, köşk değil ki. Yani yerdeki sedir üzerinde falan herhalde birlikte olacak müminler hurilerle. Pek rahat olmaz ama artık fantazi için tabii ki bunlara katlanacaklar. Her neyse değerli arkadaşlar, bugün bu ayetlerin üzerinde durduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.